Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk keşkekle karşınıza geliyoruz ve ben iki su bardağı yarmamı akşamdan ısladım. Sabah da iyice yıkadım. İyice yıkanırsa daha güzel oluyor. Açık bir rengini alıyor. Tenceremize iki su bardağı keşkeklik buğdayımızı koyduk. dört dilim de tavuk göğsü ekliyorum canlar. bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. beş su bardağı da su ekleyeceğim. otuz dakika düdüklü tencerede kaynatacağım canlar. Tavuklu keşkeğimiz ocakta pişerken dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Bunu da ocakta biraz ısıtacağım. Evet, keşkeğimiz de pişti. Kabımıza aktaralım. Tahta kaşığımızın arkasıyla karıştıralım. Ezelim böyle. Ben elimle kaseyi de çeviriyorum. İyice ezelim canlar. İyice sünmesi gerek. Bayağı ezildi. Servis tabağımıza alalım. Güzelce şekil verelim. Kızarttığımız salçamızı ekleyelim. Evet, herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.